Tamam, o zaman kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi bakalım, nerede kalmıştık az önce? O zaman öyle devam edelim. İsmini de duyamadım, söyleyemedi. Maalesef belki de söyledi, ben duyamadım. Az önce kaldığımız yerde devam ediyoruz. Farz et canlı yayını hiç kapatmadık, devam ettik.
Evet.
Zerrin hala uyumamış.
Evet. Tabii ben uyumam ki kolay kolay ya.
Aa, geceleri de mi uyumazsın?
Yani çok değil.
Kaç saat uykuyla duruyorsun günde?
En fazla beş.
5.
En fazla. Evet.
Prensip olarak mı yoksa uyuyamıyor musun?
Yok, genelde yıllardır öyle o. Öyleyim.
Yıllardır öyle. Uykunu al ama böyle sana ben kıyamam.
Ay ben sana kurban olurum. İsmail, sen böyle konuşunca var ya, yemin ederim bitiyorum. Bitiyorum. Eriyorum sana.
Kulaklıkta ne dinliyorsun? Beni mi dinliyorsun yoksa müzik mi var?
Seni. Yok, seni.
Beni dinliyorsun. İyi o zaman gel ben sana bir şarkı söyleyeyim.
Evet.
Uyu demeye geldim. Uyu demeye geldim. Yari zerini görmeye geldim. Merhem olmaya geldim. Uykuda mısın güzel yarim?
Sen benim zaten en büyük dermanımsın ki.
Merhem oluyorum yani.
Çok fazla hem de çok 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 fazla.
Mesela moralin bozuk olduğu zaman hangi şarkıları dinliyorsun genelde mesela?
Valla benim günümün her saati sen, her dakikası senin şarkılarını dinlemekle geçiyor. Seni ya da izlemekle geçiyor.
Beğenmediğin bir şarkıyı bana söyleyebilir misin? Ben bunu merak ediyorum.
Asla, asla. Bir tane bile yok. Yemin ederim bir tane bile yok.
Valla. WhatsApp'a girmiş, mesajı çekmiş, 3 dakika geçmeden yine geri çekmiş, çevrim içiymişim, onu görmemişim.
Vallahi bir tane bile yok. Dakika geçmemiş. Geçmiş.
Sanki mavi tık var da geri dönmemişim.
Gelmiş.
Var mı? Oluyor mu sende böyle mesela biriyle WhatsApp'laşıyorsun, mavi tık olmuş ama sana geri dönmemiş. Sinir basıyor mu?
Kendileri kaybeder.
Ama olur ya belki işi çıkmıştır.
Onlar üzülsün, ben niye üzüleyim?
Belki bir işi vardır. Hani böyle hemen böyle şey yapar mısın böyle ya niye geri dönmedi diye hemen böyle aklına.
Ya mutlaka döner. Yok, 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 yok.
Hı hı.
İnsanların işi olabilir. Bu çok normal ya.
Peki sana böyle fırça çekenler oluyor mu?
Benim de işim olabilir.
Ya aşk olsun Zerrin, mesajımı gördün ama geri dönmedin.
Valla genelde ben hep dönüyorum.
Ama tabii bir de işin olduğu zaman da zor dönersin.
Yani biliyorlar. O zaman biliyorlar. Artık tanıdıkları için biliyorlar.
Evet. Peki başka hangi şarkı mesela? Ben sana bir şarkımı söylesem devamını getirebilir misin?
Heyecandan ölmesem getiririm.
Hop diyorsun hiç aldırmıyor. Hap diyorsun dönüp bakmıyor.
Hap diyorsun. Bak.
Başkaları ne yapıyor?
İsmail bomba.
Dur o zaman ben sana en kolayını soracağım.
Ya ben senin bütün şarkılarını biliyorum ki zaten heyecandan söyleyemiyorum şu an.
Ama dur en kolayını. Bas gaza aşkım bas gaza.
Bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan İsmail.
Allah belanı versin.
Yok. Ay bu saat
Allah, yok, devamını getir diye söylüyorum. Allah seni.
Allah seni kahretsin. Bana gelen sana gelsin yar. Hayatımız <laughs> ne yapayım? Bak bir tane daha kahve yaptım.
Ya yine kahve içiyor. Hani küçük fincandı bir de büyük almış. Sen bunlardan mı 10 tane içiyorsun?
Ben bundan içiyorum.
Ha, bunlardan 10 tane mi içiyorsun? Ne?
Yok küçükler ben küçük bardak, küçük fincanları sevmiyorum.
Ya var ya ben sana kıyamam. Hani doktor tavsiye ediyor mu peki? Hiç sordun mu? Doktorum ben günde 10 bardak kahve içiyorum.
Yok.
Hiç dedin mi yani?
O yüzden ben sık sık rahatsızlanıyorum zaten.
Yapma canım ya. Vallahi kendine iyi bak. Yani senin gibi güzel insanlara sağlığına zarar gelmesin. Madem beni 24 saat düşünüyor.
Daha aza düşüreceğim. Sen istiyorsun diye.
5. Ama aylar sonra.
Dört de yaparım, üç de yaparım, iki de yaparım.
Çünkü bir anda düşürmek zor.
Yo sen istedikten sonra ben hemen yaparım. Hiçbir sıkıntı yok. Sen yeter ki iste.
Vallahi senin sağlığın hepimizi mutlu eder.
Seninki de aynı şekilde.
Seni sevenler senin sağlıklı olduğun zaman mutlu olur. Peki o zaman Zerrin'im görüşürüz. Kendine çok çok iyi bakıver.
Sen de kendine çok iyi bak.
Öptüm seni.
Ben de seni çok öptüm. Çok seviyorum seni.
Sağ ol. Sen de seviliyorsun. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye bye.
Gelen sana gelsin yar. Hayatımı sen mahvettin.